Chicago'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Chicago'nun meşhur kalın pizzasını denemeye geldim. Giordano's'a geldik. Bu restoran zinciri deep dish pizzayı yiyebileceğiniz en iyi restoranlardan biri. Deep dish Chicago usulü kalın pizza demek oluyor. Kalın pizzanın adından da anlaşılacağı üzere dış tarafı kalın ve turtaya benziyor. Gelince göreceksiniz, bu ne ya, böyle pizza mı olur falan diyeceksiniz. Ama yiyebileceğiniz en iyi pizza. Ben daha önce denemiştim. Chicago'da uzun bir video çekmiştim, vlog izlemeyenler için o videoyu da buraya koyuyorum. O videonun sonunda arkadaşlarımla deneme fırsatı yakalamıştım. Bir de bu pizzayı öyle elle falan yiyemiyoruz. Gelince göreceksiniz, çok kalın olduğu için dağılıyor. Çatal ve bıçak kullanmak zorundayız. Bunun dışında tarihinden bahsedersek bu pizzanın bin dokuz yüz kırk üç yılında burada, yani Chicago'da keşfedilmiş. Yine bir İtalyan restorantında. Pizzeria Uno'da olması lazım restoranın da adı. Hala da devam ediyor bu restoran zinciri de Chicago'da. Ama burası da Giordano's'ta bayağı meşhur. Çok fazla sayıda var zaten Chicago'da. Bu geldiğim üçüncü Giordano's pizzacısı Chicago'da. Pizzaların bu arada pişme süresi normal bildiğimiz pizzalar gibi değil. Uzun sürüyor. Biliyorsunuz pizza deyince biraz daha kısa sürer. Bu pizzanın pişme süresi yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar alıyor. Biz de geleli yirmi dakika oldu. Size restorantı da etrafını göstereyim. Ee, bugün bana bir arkadaşım da eşlik edecek. Tanıt kardeşim kendini.
Merhabalar, ben Ömer. Nasılsınız? Herkese selamlar.
<laughs> Oğlum çok seksi söyledin ya.
<laughs>
<laughs> Bir daha söyle bakayım.
Merhabalar. <laughs>
Sen daha önce denememiştin bu pizzayı.
Benim, benim ilk deneyimim olacak bugün.
İlk deneyim olacak.
Bakalım.
İlk deneyim önemli kardeşim her zaman.
Biraz heyecanlıyım. Böyle bir pizzayı tadacağım için. Karşılarız.
Pizza bunun üzerine geliyor. Masalarda görmüş olduğunuz gibi böyle demirden yaptıkları şeyler var. Üstüne gelecek pizza. Ee, bu pizzayı pişirirken de daha farklı bir teknik kullanıyorlarmış. Çok detaylı bilmiyorum. Tekniği de bizi ilgilendirmiyor. Lezzeti ilgilendiriyor. Ee, bu arada Amerika'da böyle sipariş verdiğinizde sular geliyor ücretsiz olarak. Türkiye'deki restoranlara söylüyoruz bunu. Onun dışında bu mekana ilk kez geliyorum. Gündüz geldik. Şöyle bir köşe yapmışlar. Bu tarafı da güzel. Mutfak kısmını da görebiliyorsunuz. Şöyle çekeyim. Bakın şöyle yapıyorlar. Galiba bu bizim pizza. Şöyle kaplarda yapıyorlar. Bayağı kalın oluyor. Bayağı da acıktık. Pizza gelince kaldığımız yerden devam ederiz. Pizzamız geldi arkadaşlar. Büyüklüğüne bakın pizzanın. Wow.
Check this out.
Wow, wow, wow. Thank you.
You're welcome.
Thank you very much. Arkadaşlar pizzanın büyüklüğüne, kalınlığına bakın daha doğrusu, hani büyüklüğünden çok. Ne diyorsun abi? Şöyle biraz döndüreyim.
Muhteşem gözüküyor.
Kanka yardım etsene.
Fena.
Çok az şunu döndürsene. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu pizzaların içinde yaklaşık yarım kilo kadar peynir kullanılıyor. Ee, en uygunu yirmi dört dolardı sanırım, değil mi?
yirmi dört dolardan başlıyor.
En ucuzu yirmi dört dolardan başlıyor. Böyle küçük boyları. İçine koyduğunuz malzemeye göre değişiyor. Yaklaşık iki üç kişilik oluyorlar. En küçükleri bile. En büyükleri de kırk dolara kadar gidiyor. İçine ananasından tutun da işte chicken, hani domuz yiyenler olursa domuz koyabiliyorlar, sosis koyabiliyorlar. O da kırk dolara kadar gidiyor. Onlar da altı kişilik. Çok rahat altı kişinin doyabileceği büyüklükte. Tadına baktın mı?
Denemek için sabırsızlanıyorum.
Dene kardeşim, ağzımız sulandı bizim de burada.
Hemen geliyorum. Evet. <laughs>
Videoyu sonlandırmadan önce
Hemen geliyorum.
çatal bıçakla yenmek zorunda. Şimdi neden böyle olduğunu anlamışsınızdır.
Evet. Çünkü tutulmuyor muhtemelen elde.
Evet.
Bu kadar peynir olunca içinde.
Yok abi, bunu elinle tutarsan dağılır.
Baksana.
Baksana, mümkün değil. Başta da söylemiştim arkadaşlar, turtaya benziyor.
Evet, kesinlikle tatlıya benziyor. Peynir mükemmel içindeki ve bol soslu. İçinde zaten içine işlemiş bir ketçap tadını alıyorsun peynirle beraber.
Biz tavuk, peynir, barbekü sos ne bulduysak koydurduk. <laughs>
Mükemmel olmuş bence. Kesinlikle.
Evet arkadaşlar. Ne dedin en son?
Kesinlikle acele etmelisin. <laughs>
Acele etmelisin. Şu an deniyorum ben de.
Muhteşem var ya cidden.
Ne o?
Biraz abarttım ama cidden çok iyi ya.
Evet, deniyoruz. Ben daha önce yemiştim dediğim gibi. Şimdi farklı bir şey söyledik. İçine tavuk ve barbekü sos da attırdık. Abartırsak dünyanın en iyi pizzası. <laughs> Abartmazsak çok iyi. Bir kere çok farklı bir şey. Yani çok farklı bir deneyim. Pizza gibi de değil böyle. Ne diyelim?
Abi tatlı kıvamında ama pizza. <laughs> Öyle bir şey ya. <laughs> Evet.
Videonun başlığı tatlı, tatlı kıvamında pizza yemek istiyorsanız Chicago'ya sizleri bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Instagram adresimi buraya koyuyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoopburdayım da şimdi bu kadar. Hoşça kalın.